Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün cuma akşamı ve bildiğiniz üzere yeni bölümümüz var. Herkes akşamı iple çekecek ve sabırsızlıkla akşamı bekleyen fanlar kanalımda bölümle ilgili yepyeni haber ve bilgiler bulabilir. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haberler almak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.